Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün nefis Türk mutfağının en sevileni nefis bir kuru fasulye yapıyorum. Bol biberli, karabiberli, soğanlı kuru biber, kuru fasulye yapıyorum. Lokanta usulü kuru fasulye tarifini kaçırmayın. Şimdi tüm malzemelerimi kavurup fasulyemi koydum. Kırmızı toz biberimle düdüklümün ağzını şimdi kapatacağım. Lezzetli bir şekilde yavaş yavaş pişecek. Evet sevgili takipçilerim, nefis kuru fasulyem hazır. Lokanta usulü tarifiyle bu nefis kuru fasulyeyi siz de yapmalısınız. Ayrıca tereyağlı pilav yanına eşlik ediyor. Bir de nefis bir cacık yaptım. Sunumda sizlere hepsini göstereceğim. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. Siz de benim gibi yanına nefis naneli soğuk bir cacık yapıp bu tereyağlı pilavınızı lokanta usulü nefis kuru fasulye ile şeker fasulyesini yapın. Tadı gerçekten şeker tadında. Çok lezzetli. Tarifime göre yaparsanız siz de aynı lezzeti yakalarsınız sevgili takipçilerim. Hepinize şimdiden afiyet olsun diyorum. Şu iki lezzeti hiçbir şeye değişmem. Herkese afiyet olsun. Ücretsiz abonelik Evde Yemek kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.